Merhaba arkadaşlar bugün kanalım, kanalımda elmaslarımı ve her şeyimi göstereyim sizlere. Arkadaşlar videomu like abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başlayalım. Arkadaşlar 90 tane elmasım var. 210 tane de param var. 1233 tane yıldız param var. Yani ne değil. Tamam bunu bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu akrasice. Yani hmm, bu da ne değil? En basit çoğaltıp rol pas harcayayım Size bırakıyorum. Hmm. Arkadaşlar şimdilik ben kenar mal Bye bye.